Gel bakalım güzelim. Ağa seni çağırıyor. Uzak durun lan Kıpti deyusları. Yalnız avrat isteniyor, tamam mı?
Kim? Kim yaptı bu canavarlığı? Kim?
Bir kadındı, şeytan gibi bir mahluk.
Atlanıp dağlara doğru kaçtılar.
Dağlara doğru. Seydo!
O da bir anadan doğdu. Tanrı'nın meleklerini andıran bir yüzü vardı. Sonradan beden büyüdükçe içini şeytan doldurup kanlı divane oldu. Şimdi kötülüğünü dünyaya miras bırakıp geberdi.
Bana yapılanı unutmadım. Ardından babam zalimce öldürüldü. Artık tek bir şey için yaşayacağım. İntikam. Kızlığımın yıkılan hayalleri, kadınlığımın çiğnenen gururu ve babam için intikam. İntikam!
İntikam! Bir adam için 5000 altın veriyorsunuz. Ya delisiniz ya da aşık, değer mi?
Değer mi değmez mi senden fikir almak için çağırmadık. Parayla iş gören biri olduğunu unutma.
Ya. Peki kim bu adam? Nerede bulabilirim?
Nerede mi? Aydos havalisinde dolaşır. Seydo derler ona.
Seydo, adımıza sığınan bu dürzü kim ola?
Seyit Hanoğlu.
Seyit Hanoğlu, gidip bu dürzüyü bulmalı. Bulup hesabını sormalı.
Hey yabancı! Kesik kol nerede? Kesik kol nerede?
Öldürdüm onu! Eski bir hesap için harcadım. Hey!
Aylarca birlikte gezdik. Bir intikamım vardı, aldım. Şimdi ayrılık vakti geldi. Ben toprağa dönüyorum. Toprak ve mal veririm çiftçi olmayı gözü kesene. Dileyen dağlarda kalabilir. Bana kalırsa orduya katılın. Bu topraklar uğruna çarpışıp gerekirse ölün.
Eşkıyalık korsanlıktan çok iyi. Dağlarda çok emin.
Bir şakı için hiçbir yerde güvenlik yoktur Hristo. Ben onunla gidiyorum.
Seyit Hanoğlu'yum, duyun işitin. Böyle namı olan yiğit sayılır. Okudum kitabın türlü çeşidi, türlü çeşidi. Destanlarda benim sözüm edilir.
Ben bir zamanlar burayı çok severdim Emo.
Terk edilmiş bir yer.
Evet, terk edilmiş. Benim gibi. Benim gibi Emo.
<laughs> Mağarada ayılar yaşar. Burası iyi. Duvarlar kalın. Odun bol. Kışı burada geçiririz. Bahara doğru yağmaya çıkarız. Fakir zengin tanımayacağız. Kadın kız tanımayacağız. Vuracağız hepsini.
Kendine Seydo diyen düzenbaz hanginiz lan?
Yok burada o. Seydo havaleyi dağıttı.
O yoluna, biz yolumuza.
Gevelemeyin lan! Söyle, nerede bu herif?
Efeliği bırak da sakin konuşalım.
Peki. Sakin konuşalım. Nerede bu herif?
<laughs> Ne herifi be? Kadın o kadın. Hem de o biçim kadın. Bir gece içinde tam 9 kişiyle yattı. İlk de benimle. Ya! <laughs>
Demek değersiz bir fahişe. Ama adımızı kirletmenin hesabını kuşçuk canıyla ödeyecektir. De hele. Nerede bulurum onu?
Emo adında bir Kırımlıyla Dayı Bey çiftliğine doğru gittiler. Adı da Elif.
Elif. Elif.
Bir zamanlar gümüş şamdanlarda kırmızı, yeşil mumlar yanardı bu salonda. Ozanlar türkü söyler, konuklar ağırlanırdı. Her şey ne kadar boş. Hayat ne büyük yalan.
Elif.
Evet Emo.
Benimle evlenir misin Elif? Tekrar birini sevmek, onu mutlu etmek istiyorum.
Bu çok, çok güzel olurdu Emo.
Çok, çok güzel olurdu Elif.
Emo!
Sana acı mı verdim Elif?
Acı mı? Sen getirmedin o acıyı bana. Şuramda bir adam var. İstedim ama unutamadım. Affedersin Emo. Bacı kardeş kalalım. Öyle olsun, yalvarırım.
Öyle olsun Elif. Bir kadın zorlanır mı hiç?
Sağ ol Emo. Kardeşim, dostum.
Elif!
Demek sendin ha? Seydo diye dağa çıkan.
Sen Seydo'sun.
Sen de Elif'sin. Ama neye yarar? Kirlenmiş bir orta kadını.
Sus bir adam! Gebertirim seni!
Sen bu işe karışma kardeş.
Sevdiğin için ölürüm arkadaş.
Bir zamanlar ben de sevdim onu. Çok sevdim. Daha konuşturma beni Elif. Söyle o yiğide çekip gitsin. Bildiğin adam değilim gayri.
Git Emo. Lütfen git.
O mu Elif?
Evet Emo. Şimdi git.
Esen kal. Mutlu ol Seydo. Mutlu ol.
Seydo.
Hem de o biçim işte. Bir gecede tam 9 kişiyle yattı. İlk de benimle. <laughs>
Seni öldürmeli Elif! Öldür beni!
Ben çoktan ölmüşüm Seydo. Babam öldürüldüğü gün. Değirmenci Seydo'nun iz bırakmadan uzaklara kaçtığı gün. Daha söyleyeyim mi? Anlar mısın?
Neyi söyleyeceksin daha? Haydutlarla geçirdiğin geceyi mi? Şu giden delikanlıyla olan pisliğini mi?
Sus Sus! Sus! Aklını kıskançlık almış! Delirmişsin sen!
Sus bre! Sus! Sus! Bu kadını sevdin sen. Sevdiğin için kaçtın. İyi ki kaçtın.
Bir gecede 9 erkekle yattı. İlk de benimle.
Zina yaptın sen. Güzel görünüşün içinde şeytanlık dolu yüreğini saklıyorsun. Seni para karşılığında satacağım Elif. Çünkü...
Çünkü gözünü kıskançlık kör etmiş. Çünkü bir kadını bırakıp kaçtın. Çünkü yüreğinde erkeklik yok senin.
Yürü, yürü dilinden zehir kusan yılan! Yürü! Yürü, seven kalplerle oynayan iblis, yürü!